Başlattın mı?
Aha, şu an başlattım.
Discord'da atacak mısın canlı yayını? Haberini.
Bilmiyorum. Dur şuradan.
At istersen. Şey bottan.
Dur şuradan. Altımda küçük bir şey yazarım ya. Durum yazarım. Dur.
Hı hı.
Tamam. Tamam. Onu yazdım. Okey. Şimdi oyuna gireyim. Tamam, inşallah adam akıllı kasmanı donmadan algılar. Algılamaz yani. DC'de şeyi açınca, görüntü açınca orada kasıyor donuyor gibi gözüküyor.
720p yayın.
Hı? 720p zaten 1080p bilerek vermedim.
720p.
Şimdi 1080p versem şimdi nasıl olacak bilmiyorum yani oyunda.
Hı. Tamam.
Yani şimdi 1080p'de en az bir 6 megabit vermen lazım. E şimdi oyun ne kadar fazla tüketiyor bilmiyorum. Şimdi 6 megabit kalsa bana kalacak 2-3 megabit. Upload.
Sen 50 megabit ver Metin abi, anca kurtarsın.
Ne diyorsun oğlum ya?
Aha, Radeon software yerine açıldı Metin abi.
Radeon Software nereden görünüyor? Ha şeyden.
Yayında. <laughs>
<laughs> O her zaman gözüküyor ya. O her zaman gözüküyor orada. Sıkıntı yok yani. Şu an bakarsınız ya. Ses nasıl, iyi mi, hoş, iyi mi, kötü mü diye.
Ya buradayım zaten.
Tamam. 60 FPS verdim en azından da akıcı olsun ya.
120 FPS var.
Sesimiz güzel.
Tamam. En azından kaç delay var? Delay.
Ben oynayayım vardı.
Yelay Master.
Tamam.
Diyorum.
Şu an nasıl işte görüntü akıcılığı?
Çağatay.
Güzel.
Çağatay.
Hı.
Anlaşalım, sırayla oynayalım. Ne diyorsun?
Tamam. İlk ben ama.
Yok, ilk ben.
İyi tamam.
Fazla öyle piksellik falan var mı? Bak bakayım. Kontrol et.
Yok. Çok değil.
Yok değil mi? Tamam. Ya 3.5 verdim. Değil mi? Bakalım.
Yeter.
He?
Yeter diyorum.
3.5 bitrate verdim.
Ama aslında bir 4
Fazla kaç verebiliyorsun?
He?
verebilirsin aslında. Biraz titreşim var.
4 değil 6 ver. 6 ver.
6.
Ben
Titreşim var aynen.
Oğlum 6 için o zaman zaten 1080p vereyim daha iyi yani.
tamam, 4 ver, 4.
Ondan 5 ver ya da 4-5 ver işte.
Dur bekle.
4 ver. Çok pikselleşme var çünkü yayında.
Dur. Tamam dur. O zaman bitrate'ini arttıralım. 4 mü? O zaman dur 4 bitrate verelim.
2, 3, tamam. 4000 bitrate verdim. Tamam. 4000 bitrate verdim yani. Ya piksel olması sebebi de 720p bak, ona göre yani değerlendir ha. Tamam, hikayeden kaldığın yerden devam edelim yoksa baştan başlatalım ama gerek var mı baştan başlamak?
Baştan başlayalım bence.
En baştan ama yani o sıkıntı olmaz mı?
Hı hı.
Oğlum, bilmiyorum, istiyorum mu, sıkıcı olmaz mı ama yani hazırda kalmış bir şey ama.
Yani çok ilerlemedik değil mi?
He?
Çok ilerlemediysek devam edelim kaldığımız yerden.
Bayağı ilerledik ya. Neyse şuradan devam ederiz ya. Sıkıntı yok.
Devam edelim ya, bir yerden açalım ya.
He. Sonradan zaten yani o oyunun son günlerde zaten öylesine yeniden başlatırız, sıkıntı yok.
Hı hı.
Ha.
Over there.
Ha. Ha. Ne oluyor lan? Oğlum ben de diyorum ne oluyor? Konum atıyor sürekli, dınk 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 ses geliyor.
Did you see that?
Dur. Aha, tek nine deniyor. <coughs> İyi, en azından OBS sevdiğim tarafı da pek öyle fazla kasma falan ya da yük bindirmiyor yani. En azından güzel yani. Al sana bomba.
Here comes the boom! Wonder when we're getting another ship.
Aha dingil. Yok şeyde. Revolver Rick Grimes silahı. Oğlum Friendly Fire kapalı mı lan? E ben <laughs> Oğlum ya. Herkese açık bu arada şey yani, herhangi bir başka işte diğer kişilere katılabilir ha. Söyleyeyim.
Evet.
Ha. Hop. Ne seç? Kaç tane kart seçme hakkımız var? Bir tane varmış. İyileşme etkinliği. Ha, iyileşme etkinliğinden şunu alalım.
Play.
Abi 89 canla mı burada kaldık ya?
Ben kaldığımızı hatırlamıyorum. <laughs> Koptuğum için.
He. Hop.
Ne kadar ilerleyeceğiz ki?
Bilmem. Ya buradaydık da en son ama bu save'de mi buradaydık bilmiyorum orasını.
Cidden mi?
5. 5'e basınca niye bir şey olmuyor ya?
Ben mi? Bende 102 can kalmış. 3 doğmadan nasıl 102 canım kalıyor?
Ha.
Vay aman.
275.
Hı.
Aha.
Benim canım 175.
Ha. Tamam, açalım şuraya. Oo, bu neymiş? Oloh. Aha, geliştirilmiş şarjör. Sana sağlık şeyi bulundurayım ya kendine.
Bana bir şey atabiliyor musun mağazadan?
Ne atayım? Valla şunları dropladım. Al, satın aldıklarım da.
Could come in handy.
Hop. Hadi let's go.
Dur la bekle, ben silah almadım.
Tamam.
Alamıyorum. Ya cidden mi?
Param yok.
300 varmış. Evet yok.
Bende sıfır.
Şu dışarıdaki zombileri boş ver ya.
Şapkanla mı oynayacağız amına? Mükemmel.
Bilmem.
Hadi gidelim.
İpteli var amına.
Let's go.
Heading out. Heading out.
Hop.
Neyse bir yerden silah buluruz herhalde ya.
Aynen.
Well, this'll save me a laundry trip this week.
<coughs> Hop.
Hear that?
Bu ne lan? Ana üzerime tükürdü ya.
Kusmuştum işte, ne istiyorsun da?
Ha.
Ha burada da burada bir şey çıkar belki, sandık açıyorum.
Aynen. Aha MP5.
Ha silah var. Aldım. Aldım aldım. <laughs> Ben aldım.
Ben al. <laughs> O ne lan? Aa, şey kırmış lan.
Kapı kırıldı. Oo.
Aa, ha.
Adam var bayağı.
Tamam, burada para var. Parayı cukkalayın.
O nasıl bir düşüştü ama.
Bana lazım.
Abo.
Açılmıyor. Aa ver.
Açtım ben. Direkt ben maşetle kırdım ben o döner bıçağıyla.
Maşete. Wow.
And that's why I said my weekend
Bayağı var.
Oo.
is arranged.
Ama dikkat et.
No, I didn't waste that.
<laughs> Anan anan. Vur şunu.
Bayağı dolular ha.
Ha. İyi, sıkıntı yok. İyiyiz iyiyiz. Ne oluyor lan?
O ne? Abo. O ne ha yap. Bundan mı?
Bu şeyden çıkıyor ya. Arada böyle araçlar üzerine çıkıyor. Ha bu arada o kanlar belli bir noktadan sonra kayboluyormuş.
Ağaçların
Yani yağmurun altındaysan mesela yağmur eşliğinde gidiyormuş.
mantıklı.
He. Yani bayağı oyunda gerçekçilik de barındırıyor yani Left 4 Dead'e göre. Hop. Lan şöyle he, bir git. Oo sürüyor yanları. Aha. Kaçış. Oo, şunun kafasına vur. Tamam aldık onu. Oo bizimki farklı maklı konuşuyor.
You got lucky.
O ne lan?
Ana.
Oha.
Tükürüyor la o. Tükürükçü işte. Ya aga ya.
Acayip canım gitti.
Şu gel de şu yanıma şey bas.
V mi?
Şu yanıma bas. Ha.
Bastım.
Hayır V bas aynen. Aa, cam basabilecek bir yer var mı ya?
Bende de yok ki can.
Take care of this.
Benim de canım çok az.
Bende de yok.
Oo, şu bandaj çok az veriyor ya.
Bandajı nerede açıyoruz?
Dörtle de.
Var mı ki? Bakayım.
Ya gene mi ya? Tükürmeyin kardeşim ya.
Tamam kurtardı. 20 can kaldı ya.
43 canım kaldı benim.
Wow, burası dolu.
Knock it off with the aliens.
Oo.
We got enough trouble down here on Earth.
Acil şey yapmam lazım.
Especially after what we've seen.
Jesus, Hoffman. I'm surprised you didn't run off and storm Area 51 when all this started.
The Area 51 was started by the government to take people's attention off what they were doing in areas 1 to 50.
Hop. Anam şurada. Aha burada bandaj buldum. Koruyun beni.
Just a scratch. <sighs> I'll take this.
Ha. Tamam şunu da alayım.
Patching up.
Oha revolver'lı susturucu revolver'larla.
İyi.
Şurada. Dur, alayım mı? Alayım mı abi?
Buradaki sandık varmış. Dur açayım bakayım.
It's down.
Dur sandık mı? Al sandığı.
Your hands off me, you diseased
5 tane var.
Ha.
Aa, şok tabancası buldum.
Şurada şortta ben al al al, lazım olur o.
Aynen.
Havai fişek buldum bir de, mükemmel. <laughs>
Mükemmel. Abo.
Onu zombileri tutmak için atıyorlardı.
This sucks.
Abo büyük reis var. Reis var. Dur.
Şey girmiyorum ki. Sen nereden girdin oraya?
Üste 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 tepeden. Burada merdiven var.
Alttan mı girdin?
Şurada merdiven var.
What's that?
Anam.
Bak şurada şurada spotladığım yerde merdiven var.
Oo, bana dalıyorlar.
Gun's dry. Gotta reload.
Hadi beni ya.
Wow.
Aldım ben ona.
Aa, ben kaçıyorum. Acayip canım azaldı.
Aa, oh. Dur.
Oo, burada tek kollu var, tek kollu.
Çatı düştü.
Aa.
Dur. Bot. Ya kardeşim bu nasıl bir bot ya?
Wow.
You're okay.
Kardeşim şöyle bir dur. Heh. La bir dur. Bir gelmeyin.
Ben vuruyorum.
Şu ilk önce çatoyu kurtarayım ya.
Come on, Evangelo.
Dur botu siktir et. Dur.
I got you, Hoff.
Ben kurtarıyorum ya. Lazım olur belki.
Aa, botu sen kurtar.
Size tırmanıyor la o bir tanesi söyleyeyim de.
Ha. Hmm.
Mm-hmm.
I'll be fine. I'll be fine.
Need to reload.
Merdiven nerede?
Wait.
Şurada botun olduğu yerde. Botun olduğu yerde sarı merdiven var.
Ha, botun mu? Tamam.
Ha, orada sarı merdiven var işte. Oradan gel.
Tamam, gördüm.
Ha.
No shape for a fight right now.
Tamam gitti bu.
Bir daha var.
Aman aman.
Leve leve geldik biz diyeceğim.
Aman aman nerelere geldik.
I'm all right, sir. Accidents happen.
Ne oluyor la?
Aa,
Discord'da acayip bir bildirim yağmuruna tutuluyorum.
ne bilirim ya mağazası lan.
Oo, tepeden tek kollu geliyor. Tek kollu geliyor.
Abo dur kaç.
<laughs> Anam bence kaçalım biz.
Emrah koş.
Banyoda inşallah.
Tam öldü öldü.
Ha.
Öldü. Ya keşke ben o maşeti bırakmayacaktım ya.
Sincere apology.
Oo, bura bayağı var.
Dur dur. Aman.
Anam.
Anam dur. Ölme ölme sakın ölme.
Acayip saldırıyorlar.
Burada M4 vardı.
Gitti gibi.
Bu M4'ün mermisi var mı?
Just what I want.
Tamam varmış.
Don't step in that.
Mermi var mı ya? Mermi bitmişti.
Ya ben biraz keleş bıraktım üst katta da. Aa burada.
Wow, beni yakaladı.
Aa bu Scar'ın şeyi az. Mermisi az.
Yeah, that's a big no for me.
Benim 20 mermi kaldı silahta.
Hı. Ne diyor? Tüm temizlikçiler hayattayken bölümünü tamamla. Kimse arkada kalmaz.
See anyone's name on it?
Karda mermi varmış tam, bak aldım burada Scar varmış.
Terk ilerlemek için ilerlemek için yuvayı yok et.
I would.
Yuvaları yok etmemiz lazım.
Yuva nerede? Nerede ki?
Taking this.
Bilmiyorum ki. Aşağıda da var herhalde.
Şurada şu mu acaba? Yok değil değil mi?
Mesela Days Gone'da mesela belli.
Altta olabilir mi? Alta indim.
Bilmiyorum. Days Gone'da belli oluyor da yuvaları da.
Bunda belli olmuyor.
Entering the building.
Dur şu ben maşeti alacağım ya. O iş görecek bayağı.
Ben Scar'a geçtim ya. Mermisi varmış. Diğerinin mermisi bitti.
Bandajı olan var mı?
Tamam. Neyi?
Bilmiyorum, çok az.
Bende de yok ki. 30 canım var benim, daha
Bandaj falan.
Bende de yok.
az.
Bende de yok. Ya bende bir tane alet çantası var.
Sen
Aynı alet çantası var da şu an ne için kullanacağım onu bilmiyorum.
See that?
Yuvam nerede ya? Buranın yuvası nerede? Şu mu?
Benim ateş ettiğim yer işte.
Did you do that on purpose?
Aa kırdım. Tamam.
That is the prettiest thing I've ever seen.
Can't rest until all these things are dead.
Evet sanırım kızdırdık adamları.
Now you got me angry.
Let's do this.
Abi öl. Oo düştüm ben. Düştüm düştüm. Ben GG oldum ben.
Diyorum ben.
Tamam gelin yukarı üst kattayım ben.
My top's ruined. Never get the blood out.
Oy. Üst kattayım bu arada.
Allah CTRL'e basacağım.
Ha. Ha.
What's that? Somehow, some way.
Ay. Oğlum geleceğiniz mi? Üst kattayım ben.
Buraya gelemiyoruz.
Nasıl gelemiyorsunuz ha?
Allah bir CTRL'e basar mısın şuraya? Üstüne çıkabiliyor muyum?
Hayda. Nasıl gelemiyorsunuz ha?
Üstüne çıkamıyorum.
Ciddi ciddi gelemiyorsunuz mu?
Yok buradan çıkamıyorum. Hayır.
Tamam o zaman ne yapayım, size ilerleyin o zaman.
Geçtik.
Siz o zaman ilerleyin. Böyle kendimi öldürttürdüm ben. Yapacak bir şey yok.
Tam daha biliyordun diye biliyorum. Botun üzerinden.
Aa dur. Aa ana botu şey yapabiliyorum bot. Bot var ya bize bot.
Ha, botun yerine geçebiliyorsun. Aynen.
Aynen botu yerine geçebiliyor. Aynen Left 4 Dead gibi aynen.
You ready?
Unuttum la ona öyle bir şey olduğunu oyunda. Şimdi şunu ana
Bende bir tane bile vermiyor.
Allah'tan bunda böyle döner bıçağı var da. Ya kardeşim kustu ya üzerime ya. Yalnız botun bayağı öküz gibi staminası varmış ha.
Düştüm bu arada.
Kim düştü? Aa sen mi düştün?
Benden
Oo dur senin yanına nasıl geleceğim ben? Tamam sen vurman lazım yalnız. Bak sen beni koru, ben çatıya kaldıracağım.
yerdeki mermiyi bana salan. Hiç bir tane bile yok.
Dur. Oğlum ben de ölüyorum lan.
Aa, ben de öldüm ha. <laughs> Ben de öldüm.
Hoffman's gone. Fuck. I need a shower stat.
Restart atalım yani.
Aynen. Şey yapalım, komple bölüm restartı atsak daha mantıklı olmaz mı? Hani kaldığımız yerden en azından daha öyle.
Olur.
Hangi bölümdeydi bu? Bölüm ismi neydi bunun? Terk edilmiş.
Terk edilmiş değil.
Üçüncü. Ha, tamam. Tamam. O zaman o bölümden başla. Ben şöyle oyundan ayrılayım diyeyim. Tekrar da oradan save, yeni save başlatalım. Şimdi ben şöyle yeni... Siz bana direkt katılın şeylere.
Kaç tane atarsam atayım
Ha.
yemedi.
İyiyim adama.
Oğlum ben bayağı sıktım gene öldüm ya.
Karga tekni direkt katılma. Ha, neymiş?
Daha direkt katılayım.
Parazitli katil. Tamam.
Katılamıyorum ki. Ha sen deyim zaten direkt.
Tamam. Doktor sen de katıl. Ne?
Otomatik menü yapmışsın, katılmaya gerek yok.
Ha. Tamam. Bunu biz bir bilelim.
Ya hiç sorma. Orada şeyi de çok yavaş mermi değiştiriyor ve mermisi az.
Ha.
Scar'ın.
Aynen.
Ondan öldüm.
Birinci bölüm diyor zaten terk edilmiş bak.
Tamam.
Aa, en baştan başlayacağız.
Ha, aynen.